Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skibidi Tuvalet'in gizemlerine bakacağız. elli dörtten elli, elli yedi veya elli altı gibi bir yer. Bakın arkadaşlar. Hemencik. Bakın burada iki saniye, bir saniyede bile açmıyor. Yani beş saniyesi gibi bir şey de açıyor. Salisiye bile bilmiyorsanız anlatayım. Salisiye saniyenin hızlı olanına deniyor. Bakın burada hemen. Burada T V Man gelince ışığını yayıyor. Ama arkadaşlar ve burada bir saniyede aç. Yani arada beş saniyesiye fark çıkıyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi size mutant tuvaletle bir şeyler bahsedeceğim. Ehü. Ben kameramenleri tutuyorum. Siz hangileri tutuyorsunuz yorumlara yazın. Bakın burada bunu kontrol altına alıyorlar. Ve ve burada burada da burada da bu. Mesela mutant tuvaletin ibretini ile bunu yapmış olabilirler bir de arkadaşlar. Bu belki şey Project Project Man gibi bir şeyler gelebilir. Biliyorsunuz bir tane YouTuber gene bir Skibidi Tuvalet videosu YouTuber olmuş. O da da yapmış ve bu ışını biliyorsunuz parazitleri kurtarmakta yarıyor. Yani öldürmekte. Belki bu, bu, bu hibritle bunu güçlendirmiş olabilirler. Şimdi arkadaşlar elli bir şekilde. Arkadaşlar bu bakın arkadaşlar hemen buraya geçiyorum. Patlatıyor burada. O, o U F O tuvaleti bir, bir yensinler zaten. Bakın burada var oluyor. Arkadaşlar buradan da evet arkadaşlar şu kaldırımın yanında simsiyah bir şey var var gibi. Ben o da bir kameraman ölmüş ve belki tank burada tank da ölmüş olabilir. Tamam.
Aa, arkadaşlar bir de burada saklanan birileri var. Üç tane, iki tane kişi. Arkadaşlar bakın burada bakıyor ona. Like attı. Arkadaşlar bu tank zaten öl ölmemiş miydi yoksa diğer tank mı? Diğer tank mı öldü? Öl, öldüyse öbür tank da öldü. Bundan sebep üç yaptıkları tank öldüyse bakın bu zaman nereden geliyor? Ben bakın arkadaşlar, çünkü elli üçün sonunda birinci tank buradan çıkış yapıyor ve arkadan da bir tank geliyor. Belki o tankta iki tane yapmış olabilirler ve o tank ölmemiş olabilir. Arkadaşlar mesela elli sekizde de bir, bir tane şey buldum var. Biliyorsunuz. Arkadaşlar burada tüm aletlerini kaybediyor ateş, mavi ateş hariç. Bayağı da yok. Ama var biraz. Arkadaşlar burada hala kılıçları var. Part üç yalan. Aynısının daha değişik. Ve arkadaşlar burada, burada bunu gelince bir şey göstereceğim bugün. Burada bakın arkadaşlar, kılıçlarını sanki çıkarmış gibi görünüyor. Belki kılıçlarını çıkarmış olabilir.
Ve arkadaşlar bakın o şey arkada bir tane jeneratör gibi bir şey vardı. Onun biraz sağlarında ben Daffy Bum'ın arkasında yeşil ışıkla görmüştüm. Yani part birde bu. Arkadaşlar orada da bir tane ne var? Onu da Eren diye bir kanal var. Oradan görebilirsiniz detayları. Arkadaşlar burada bakın burada da detay var. Buldum. Bak bunun elleri bile var. İskelet el. Lazerlerin altına bakarsınız orada da el var. Gördünüz mü? Ve arkadaşlar bunu herkes biliyor zaten. Hopu Speaker Titan ho, sesini değiştirmiş. Ve üstüne çıkıyor ve bu a, lazer aletini kırıyor. Arkadaşlar bu detay biraz zor. Bakın arkadaşlar bunu yapmadan önce aslında da ellerine ne çiçek yapmıştı yani. Ne sadece ilk, ilk hamleyi Speaker Titan'a bırakmıştı. Ve arkadaşlar bakın bakın bunu hatırlıyorsunuz. Ve, ve hemencik short değil. Bir de arkadaşlar şimdi de bak burada ilk uniflet oldu patlatmıştı. Ya patlamadı ya da e, ya pat, patlayınca pat ölmedi ya da şey oldu. Burada kırmızı kırmızıyla mavinin şey işte ya yenilediler ya da o orada patlamadı.
Hepiniz arkadaşlar ve bu dokuz dakikalık bir video çekmişim. Bu videonun devamlarını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Benim ilk benim çok abonem ve like'ım olmadığı için yirmi beş like'la yirmi beş abone olunca yeni sezona yeni şey açacağım. on like ile on abone de olur. O zaman bay bay. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar bir de çizim yapayım dedim.
Şey diyorum. Sini var ya.
Abone ol şöyle bir buton. Kırmızı. Like da böyle. Elini böyle yapıyor. Biraz anlatamamış olabilirim. Bakın arkadaşlar ben bunu siliyorum. Arkadaşlar bakın. Burada bir tane şey var. Uuu. Ben gibi tuvaletlerden nefret ediyorum. Ve bay bay.